veriler veren, gerçek veriler veren bir ilim olacağını düşünüyorum. Önce haklılar derim. Geleceği sadece Allah bilir. Benim potansiyellerim ne? Bu hayattaki zayıflıklarım, yeteneklerim ne? Neden hep aynı döngüyü yaşıyorum? Peki bunlardan nasıl çıkabilirim? Ne zaman ki sekiz milyar üzerinde o göstergeler çalışır, işte o zaman astroloji de bilim olur. Ve bir gün olabilir yapay zeka ile. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beşte gireceğimiz Türkiye yeni bir Türkiye. İpucu isterseniz de yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçteki Türkiye'ye benziyor.
Nazlı Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizi gördük, daha iyi olduk. Şimdi astroloji ile ilgili konuşacağız. Çok sevdiğimiz alanlar bizim de. Ama ondan önce ben çok severim nasıl başladı bu serüven. Onu bir dinlemek isteriz sizden. Sonra da sorularımıza geçelim.
Ee, küçük yaşlarda başladı. Daha küçük yaşlarda gökyüzüne bakarak yıldızlarla iletişim kurmaya çalışırdım. Ailem etkisi çok fazladır. Çünkü evimizde annem ve babamın e, malum dergileri vardı, kitapları vardı. Uzay, astroloji, astronomi, sevgili rahmetli Atanuri'nin dergileri ve kitapları gibi gibi onlarla başladı. Ama uzmanlığa geçişim yaklaşık olarak bir on sene önce astrolojiyle başladı. Her zaman gökyüzünü, uzayı, gezegenleri ve bunların insanların üzerindeki etkilerini çok merak ediyordum. Ve dedim ki ben bu işi öğreneyim.
Çok da iyi yapmışsınız. Peki sizin için astroloji bir bilim mi, inanç sistemi mi yoksa bir yaşam felsefesi mi?
Hepsi. Bilim olması için aslında dünyadaki sekiz milyar üzerinde test edilip onaylanması gerekiyor. Şu anki elimizde yeterince istatistik yok bu kadar kişi üzerine. Fakat ilim olarak değerlendirilebilir ki bunu söyleyen sadece ben değilim. Geçmişe baktığımız zaman duayen sevgili işte İbn Arabiler olsun, müneccim başları olsun. Bu insanların hepsi astrolojiyle ilgilenmişler. O yüzden ilim olarak sayılabilir mi? Evet. Ama yaşam felsefesi olarak görülür mü? Bence araç olarak görülebilir. Eğer astroloji doğru kullanılırsa herkes kendi yaşam amacını, misyonunu, vizyonunu, felsefesini astroloji yardımıyla kendi doğum haritasına göre öğrenebilir. Tabii ki doğru okunursa.
Peki çok fazla ilgi var son zamanlarda e, astroloji, sosyal medyanın da e, böyle artmasıyla kullanımının çok fazla astrolog ya da bilgi kirliliğiyle görebiliyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Astroloji çok fazlalaşmasının nedeni insanların geleceği merak etmesi, kendi hayatlarını merak etmesi, bu hayata geliş amaçlarını merak etmesi ve bu konuda da onlara bilgi verebilecek araçlardan biri de astroloji. Ve şu anda astroloji arttı ama ileride daha da artacak. Çünkü bizim astrolojide Plüto dediğimiz gezegenimizin Kova burcuna geçmesi ve Kova'nın da astrolojiyle paralel ilerlemesi ileride astrolojinin çok çok daha fazla yayılacağını, hatta bu alanlarla ilgilenenlerin, eğitmenlerin artacağını gösteriyor.
En önemli nedenlerinden biri de astroloji gelecekte daha da fazla ilginin artacağını düşünüyorum. Keza astrolojiye fal gözüyle de bakanlar var ve bunun da azalacağını, birazcık daha astrolojiye insanlarla alakalı veriler veren, gerçek veriler veren bir ilim olacağını düşünüyorum.
Bir o kadar da inanmayanlar, yargıyla bakanlar var.
Evet.
Ee, işte gaybı sadece Allah bilir derler mesela gibi söylentiler de var.
Doğru.
Böyle diyenlere, hiç inanmayanlara ne demek istersiniz?
Önce haklılar derim. Geleceği sadece Allah bilir. Astrolojiyle ilgilenenler, uğraşanlar veya gelecekle ilgili öngörü yapanlar, kehanette bulunanlar aslında tabii ki sadece istatistiği kullanıyorlarsa doğru. Olasılıkları bildiriyorlar. Ben de öyle yapıyorum. İstatistiği kullanıyoruz, olasılıkları bildiriyoruz. Ama bu olacak, şu olacak diye kesin kanılarda bulunmak kesinlikle hatalıdır. Gayipten haberleri biz vermiyoruz. Bizler sadece, ya kendim adıma konuşayım, geçmişe bakıyoruz, istatistiklere bakıyoruz, olasılıklara bakıyoruz, olabilir diyoruz, menüyü sunuyoruz. Buradaki bizim ağzımızdan çıkanlara göre hareket edip etmemek insanların cüzi iradesine bağlıdır. İnanmayanlar için de bir şey söyleyemem. İngilizceye de inanmıyor olabilirler. Çünkü astroloji de bir dildir. Burası onların inanıp inanmayacaklarıyla alakalı bir inanç biçimi değil. Çünkü astroloji bir inanç değil. Hani o yüzden buna inanıp inanmamak gibi bir durum söz konusu olmaz. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Olasılıklar gerçekleşince inanırlar.
Peki astroloji insan hayatında e, nasıl bir rolü var? Nasıl kullanmalıyız astrolojiyi? E, ne dersiniz bu konuda?
Aynı doğum tarihlerimizi gösteren kimliklerimiz gibi astroloji de bizim doğum tarihi anımızla çıkarılan bir gökyüzü haritasıdır. Herkesin bence cüzdanında astroloji haritasının olması gerekiyor. Çünkü astrolojiyi siz tıp, finans, psikoloji, kişisel gelişim her türlü alanda kullanabilirsiniz. Sahip olduğu haritanın verileriyle doğru anda çıkarılmış ise. Ama bu yorumlamanın da uzman insanlar tarafından yapılması gerekiyor. Çünkü insan kendisi gibi görür haritayı da, karşısındakinin haritasını da kendi potansiyellerine göre okur. O yüzden ileride kesinlikle astroloji daha önemli yerlere gelecek.
hakkında bence daha da çok e, bilgi sahibi olacağız bu astrolojiyle ilgili. Astrolojiyle uğraşanlar da artacak ve insanların belki de okey benim doğum haritam ne? Gökyüzü anında doğum haritam çıkarılıyorsa eğer benim doğum haritam nasıl? Gelecek benim için ne vaat ediyor? Benim potansiyellerim ne? Bu hayattaki zayıflıklarım, yeteneklerim ne? Neden hep aynı döngüyü yaşıyorum? Peki bunlardan nasıl çıkabilirim? Gibi gibi birçok soruyu cevaplayabiliyoruz çünkü astroloji o doğum haritasıyla. O yüzden de bence herkesin hayatlarında bir kere doğru kişiden hem danışmanlık almaları ya da ya beni kimse manipüle etmesin, ben bu gökyüzünü kendim hür irademle okumak istiyorum, kendi haritamı da kendim yorumlamak istiyorum diyorlarsa da doğru eğitmenlerden, onları manipüle etmeyecek eğitmenlerden doğru şekilde eğitim alıp kendi haritalarını kendileri yorumlayabilirler.
Kesinlikle ben de öyle yapmayı düşünüyorum mesela şahsen.
Ben de öyle başladım zaten aslında çıkış yolculuğumda. Doğum haritamı merak ediyordum. Ben gerçekten doğum haritama göre mi yaşamışım? Bunu gösteriyor mu? Ve sonrasında benim doğum haritamı bana anlatılmasından ziyade, ki anlatıldı, ikna olmadım. Ben öğreneceğim. Kimse beni manipüle etmesin. Gezegenlerin anlamlarını, burçların anlamlarını, doğum haritasının anlamını ben kendim öğreneyim. Ben kendi kendime haritamı yorumlayayım ya da kendimi yorumlayayım dedim. Ve sonrasında bu işe giriştim. Ve şimdi de zaten bu şekilde insanların yorumlayabilmesi için de eğitimler açıyorum.
Peki astrolojinin bilimsel temellere dayanmadığı yönündeki iddialar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Doğru. Dünyadaki her kişi üzerinde uygulanması gerekiyor ki bilimsel olsun. Bilim çünkü budur. Verdiğiniz verinin sistemde yaşayan herkes için geçerli olması gerekiyor. Bu yüzden de herkesin doğum haritasının incelenip ona göre aslında bir kanıya varılması gerekiyor. Benim kendi yaptığım istatistik veriler var, data çalışmaları var ama sekiz milyar değil mesela. İnsanların eşleşmelerini merak ettim. İnsanların hangi haritalarındaki göstergeler eşleştiriyor? Neden insanlar belli spesifik kişileri seçiyorlar hayatlarında? Ve oturdum, ilişki yaşayan insanların Türkiye'de ve dünyada araştırmalarını yaptım, ünlü insanların. Ve orada istatistikler buldum. Bazı göstergeler gerçekten çok çalışıyor. Ama benim orada bulduğum, hadi bin diyelim yaptığım e, ilişki haritalarında, o binle bile yola çıktığım, çıkıp bu bütün sekiz milyar için geçerlidir kanısına varmam kesin hatalı olur. Ne zaman ki sekiz milyar üzerinde o göstergeler çalışır, işte o zaman astroloji de bilim olur. Ve bir gün olabilir yapay zeka ile.
Şimdi gençler son zamanlarda çok meraklılar astrolojiye artık. Eskiden çok kadınlar daha çok meraklı gibi gözükürdü ama erkekler de çok merak ediyorlar artık. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Günümüzün şartlarından dolayı <laughs> astrolojiye merak arttı. Erkekler eskiden ilgi duymuyordu. Onlar da ilgi duymaya başladılar. Çünkü astroloji artık meslek, kariyer göstergelerini de verdiği için, daha doğrusu bunun verebildiğini de artık onlar bilmeye başladı. Eskiden sadece astroloji ben ne zaman evleneceğim, ben bu sene evlenecek miyim gibi gibi soruları cevaplandığı sanılıyordu. Fakat şimdi biliyorlar ki insanlar artık, ki daha da yayılacak, astroloji senin kariyer göstergelerin, meslek göstergelerin, yatırım için kullananlar var finansal astroloji diye, ben o alana girmiyorum. O yüzden de erkeklerin de ilgisini çekti. E, gençlerin de ilgisini çekiyor çünkü gençler gelecek kaygısı yaşıyorlar. E, astroloji bize gelecekle alakalı bazı ipuçları veriyor. Ve benim öğrenciler de var danışanlarımda ya da anneler çok geliyor çocuklarıyla beraber meslek göstergelerini merak ediyorlar. Ya da erkek danışanlarım oluyor. Kendi mevcut işindeki konularla ilgili gelenler oluyor. O yüzden bence doğru da bir araç.
Gelecekte dünyanın üzerindeki etkisi nasıl olacak astrolojinin sizce?
Yayılacak. Ben üniversitelerin açılacağını düşünüyorum. Astroloji, evet astronomi üniversiteleri var ama astroloji yok. İleride yine Plüto Kova çağına girdiğimize göre astroloji üniversitelerinin dünyada birkaç yerde var bilinen, İngiltere'de. Ama Türkiye'de böyle bir daha sistem yok. İleride olabilir mi? Evet. Ama bu bahsettiğim hani daha bir beş senesi var. Dünyada da astroloji bence çok önemli yerlere gelecek.
Peki iki bin yirmi beş Türkiye ve dünya için nasıl olacak?
Önemli bir süreç olacak. iki bin yirmi beş, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beşe kadar Türkiye, bizlerin astrolojide dönüşüm dediğimiz ya da Anka kuşu dediğimiz akrep ülkesi olarak Türkiye'de bir akrep sürecine girdi. Ben bu harita analizini yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dörtte yaptım. Önümüzdeki bir sene boyunca Türkiye'yi neler bekliyor diye de bir analizim var. Bir buçuk saatlik YouTube kanalımda da var. Ama orada da şunu söylemiştim. Şöyle bir döngüye giriyoruz. Yeniden kurulduğumuz döngüye giriyoruz. Açık ve net. Çünkü Türkiye bir akrep ülkesi. Başkenti Ankara olan dönüşüm ülkesi ve ülkemiz krizlerle aslında dönüşen ve büyüyen bir yapısı var. iki bin yirmi beşte kriz, kaos ve dönüşüm yılı ve akabinde yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beşte ise bu dönüşümden sonraki uyanışın başladığı bir döngüye giriş yapacağız. Türkiye'nin iki bin yirmi beşin özellikle ikinci yarısı önemli, güzel gelişmeler olacak. Ama iki bin yirmi beşin Temmuz'una kadar Türkiye'yi finansal anlamda ya da sosyal anlamda, toplumsal alanlarda evet bazı e, ufak ufak krizler olacak. Ama bunlar daha önceki yaşadığımız krizlerden farklı mı olacak diyorsanız hayır. Buradaki fark şu. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beşte gireceğimiz Türkiye yeni bir Türkiye. Ve ipucu isterseniz de yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçteki Türkiye'ye benziyor. Bu da demek oluyor ki siyasi, politik, jeopolitik, ekonomik olarak aslında yeni bir döngüye gireceğiz. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş itibariyle. İşte bunun kırıntıları veya nüansları ise e, bu yıl başlıyor. İyi mi kötü mü derseniz de bana göre iyi bir süreç. Etrafımız daha kötü bir süreçte çünkü dünya anlamında. Türkiye bu kadar krizli bir e, dünyanın içerisinde aslında yükselecek olan bir ülke olacak. Diyeceksiniz ki hani nasıl krizde biz yükseleceğiz? Çünkü kendi jeopolitik konumu nedeniyle kazanan Türkiye olacak. Belki şu anda çok polyanacı gibi olabilirim ama e, çünkü yapımız böyle. Krizlerle biz büyüyoruz, krizlerle dönüşüyoruz. E, krizlerle var olan, kazanan bir ülkeyiz. Etrafımızda konu komşumuz ve dünyadaki gelişmeler evet bir ortam, bir e, travmatik durumlar olacak ama Türkiye hep burada karlı çıkacak.
Ben yüzde yüz katılıyorum size. Aynı şekilde inanıyorum da ikinci yarı çok farklı olacak.
Çok güzel olacak.
Evet, peki yeni kitabınızla ilgili konuşalım biraz da. Astro yüz bir hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Astro yüz bir aslında astrolojiyle ilgilenen ama hiç eğitim almayan ya da daha önce eğitim almış fakat gezegenleri, burçları, evleri, doğum haritasını yorumlayamayan, anlayamayan, oturtturamayan ya da benim tarzımla öğrenmek isteyenler için açtığım bir eğitimdi benim beş sene önce. Ve bu eğitim birkaç kere açtım, dört haftalık eğitimi. Sonrasında neden bunun kitabını da çıkartmayayım dedim. Hani üniversitelerin de derslerinin kitapları olur ya, aynı o sistemle tamamen aslında benim eğitimde, derslerde işlediğim konuların kitap hali oldu. Ve benim tarzımla. Neden diyeceksiniz ki sizin tarzınızın ne özelliği var? Eğitimlerimde her zaman ben objektif, manipüle etmeden ve dörtlü yorum tekniği diye bir teknik kullanırım. Bu da bana aittir. Zaten Astro yüz birin de patent ve müfredat hakkı bana aittir. Bu da şu demektir. Nasıl biz e, çift bir sistemde yaşıyoruz, her şey artısı ve eksisiyle varsa, haritalarda gördüğümüz gezegenlerin, burçların, evlerin ya da kısaca her göstergenin de dört farklı anlamı var.
Artısıyla eksisiyle, fiziksel anlamıyla, soyut anlamıyla. Ve bu dörtlü yorum tekniğiyle aslında haritaları, göstergeleri anlatıyorum eğitimde. Kitap da aslında bu eğitimin kitap hali. Ve yeni açılacak olan eğitimlere de kitabı hediye ediyorum öğrencilerime. Ama bu seri sadece Astro yüz bir ile değil, yüz birden başlıyor, yüz sekize kadar gidiyor. Genellikle astrolojide şöyle sıralıyorlar: temel, orta, ileri seviye astroloji eğitimi diye. Bende öyle bir tarz da yok. Benim kendi geliştirdiğim müfredatımla dörder haftalık konular üzerine ilerleyen bir sistem oluşturdum. Astro yüz birde bu işe giriş yapmak isteyenler ya da benimle, benim bakış açımla e, haritaları yorumlamak isteyenler için bir giriş kısmıdır. Bu da şeyden geldi. Hep soruyorlar neden yüz bir? Biz ODTÜ'de e, yüz bir dersiyle başlar hep ders, eğitimler, konular. Oradan gelme bir şey aslında. Astro yüz bir, sonra yüz iki, yüz üç, yüz dört diye de gider. Böyle bir sistem. Bakalım inşallah katkısı olur herkese.
Harika. İnşallah. Peki, astrolojiyi merak edenler, böyle işte birazcık bilgi almak isteyenler, o alana dahil olmak isteyenler için seminerler düzenliyor musunuz? Sıklıkları ne? Ücretsiz katılabiliyorlar mı?
Kesinlikle bu da topluma hizmet çalışması olarak <laughs> başlattığım benim Astro Altın Günlerim var. iki bin on dokuz yılında eğitim almaya başladığımda öğrendiğim bilgileri test etmek istedim. İşte örnek veriyorum, bir Satürn'ü öğrendiysek eğitimde, ki ben dört farklı hocadan aldım, dört farklı kafayla aldım. Yetmiyordu onlardan aldığım eğitimler. Hepsine buradan sevgi selamlarımı ileteyim. Satürn'ü öğrendiysek, okey, tamam. Kendi haritamı açıyordum. Ben de nasıl çalışmış, doğru mu? Yetmiyor. Denemem lazım. Sınıftaki arkadaşlarımı çağırdım. Gelin sizinle haritanızla pratik yapalım. Sonra o grup, başka arkadaş, onlar kendi arkadaşlarını, onlar kendi arkadaşlarını derken şu anda binlerce kişi, iki farklı Astro Altın Günü var. Orada yüzlerce insan var WhatsApp gruplarında. Mantığı, öğrendiğim bilgileri insanların haritalarını kadavra olarak kullanarak test etmek içindi. Çalışıp çalışmadığı için bilginin ve daha iyi öğrenmek içindi. Sonrasında dedim ki etkinlikler yapmak. Daha hiç eğitimlere başlamadan önce ve ücretsiz etkinlikler yapmaya başladım. İsmine Astro Altın Günü koydum. Malum annelerimizin altın gününde hani yemek yerler, dedikodu yaparlar. Biz, benimkinde ise Astro Altın Günü'nde ise astroloji konuşup haritaları test etmek. Sen getiriyorsun haritanı, işte beni ne bekleyecek? Deneme yapıyoruz. Sonra geri dönüt yapıyoruz. Çıktı mı çıkmadı mı? Ya da aa bak kadersel ay düğümleri böyle çalışıyor. Seninkinde de böyle mi çalışıyor? Ya da şu açı, aa bak çok zorlayıcı bir açı diye anlatılan bize. Açıyoruz. Sizde de var o haritada aynı açıdan. Öğreniyoruz. Ya da tamamen pratik o gruplarda, o eğitimlerimde veya ücretsiz eğitimlerime herkes katılabiliyor. Astro Altın Günü etkinlikleri ve YouTube kanalımda da aslında açık bir üniversite gibi oldu. Girip oradan izleyip etkinliklere ücretsiz katılabilir.
Öğrenebilir, kendi bilgilerini test edebilir. Böylece astrolojinin çalıp çal- çalışıp çalışmadığını da aslında izleyerek benim etkinliklerimi anlayabilir kişiler. Bunun dışında da her ayın altısı yaptığım bir ücretsiz seminerlerim var. Onlar da Astro Fayda Semineri adı altında altı Şubat iki bin yirmi üçteki deprem atıfta bulunuyorum. Her ayın altısında özellikle hem o depremi hatırlatmak hem oradaki depremzedelere yardım amaçlı da yaptığım fayda seminerleri var.
Süper. Umarız böyle bu iyilikler size misliyle geri döner. Peki kitaplarınızda yer alan egzersizler, uygulamalar okuyucuların hayatlarına nasıl katkı sağlıyor sizce?
Başkalarının aklına gerek kalmadan kendi haritalarını kendileri yorumlayabiliyorlar. yirmi bir adımda harita okuma kitabım var. yirmi bir adımda harita okuma kitabı aslında gene dört haftalık eğitimin kitabı. Onun da gene böyle hadi gel sana yirmi bir adımda haritanı okumayı öğreteceğim diye mantığıyla başlamıştı. Sonrasında kitabını çıkarttım. O kitap giriş kısmında da yazar. Annem ve annem gibi uzaktan astrolojiyle ilgisi olan fakat eğitim almayan ya da sadece ya ben danışmanlık almak istemiyorum, kendim yorumlamak istiyorum diyenler için en basit seviyede anlatımıyla adım adım, hatta girişte diyorum ki kalemini al, şu ücretsiz yerden git haritanı çıkart, koy yanına kitabın, başlıyoruz birinci adıma. Tabloları doldur, sıra sende, git işte haritanda Merkür'üne bak, hangi burçta, hangi evde, hepsinin kitapta anlamları var. Ben sana bilgileri veriyorum, şimdi sen bunları birleştir diyorum. Yani ben demeyeyim sana Merkür'ün Boğa burcunda şu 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 anlamı var ya da bilmem ne şu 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 anlamı var. Ben demeyeyim. Ben sana saf haliyle Merkür'ü anlatıyorum, burcun anlamını anlatıyorum, evin anlamını anlatıyorum. Birleştir bilgileri. Böylece benim manipülasyonuma gerek kalmayacak. O yirmi bir adımda tamamladığınızda en basit seviyede kendi haritanızı yorumlamış oluyorsunuz. Bakmış oluyorsunuz. Ha, sonrasında ya ben daha da profesyonel olmak istiyorum diyorsanız Astro yüz bir ile benim lokomotifime katılmış oluyorsunuz. Astro yüz birden yüz sekize kadar böyle gidiyoruz dörder dörder hafta.
Peki gelecekte neler yazacaksınız? Yeni projeler var mı hazırladığınız?
Var, aslında çok fazla var. Astro yüz bir serilerini tamamlamak, Astro yüz birden yüz sekize kadar her eğitim kitabını çıkartmak. Bu arada benim eğitimlerim hem canlı hem video. Hani canlı katılamayan arkadaşlarımız videoyu alabilirler. O videoları izleyip gene kitaptan uygulayabilirler. Ya da hiç video almazsın, kitapla ilerlersin. Bu seriyi tamamlamak istiyorum Astro yüz birden yüz sekize kadar ve diğer bazı ana başlıklar var. Mesela karma astrolojisi. Karma çok kullanılan bir kelime ama karma daha bir açmak, daha birazcık daha yine yalın, pratik ve manipüle etmeden insanları bir kitap yazmak. Başka kitaplarım da var. Bakalım inşallah bunları da ıı, sırayla iki bin yirmi beşte gündeme getireceğim. Hayata Format bir de markam var. Hayata Format kitabım güncelleniyor. iki bin yirmi beş versiyonu geliyor. O da değişik bir format. Astrolojiyle bir alakası yok. Her güne bir etkinlik diye böyle aç ne çıkarsa o gün o etkinliği yap, kapa, format at diye. Bunun dışında da bakalım inşallah gerçekten kendi hayatıyla alakalı soruları olan insanların en yalın haliyle cevap bulabileceği kitaplar olur diye umut ediyorum.
Valla çok güzel çalışmalar bunlar. Bence e, bu çalışmaları diğer astrologlar da böyle sizin neler yaptığınızı bir baksın. Onlar da böyle şeyler yapsın. E, çünkü birçok alanda evet çok astrolog var ama hiç bu çalışmaları yapmıyorlar. Çok eksik kalıyorlar. Bence o açıdan da çok örnek e, olabilirsiniz. Yabancı dile çeviriyor musunuz kitaplarınızı?
Yabancı dile çevirmek de aslında diğer bir hedefim. Çok istiyorum. Ee, inşallah ileride, hatta yurt dışındaki öğrencilerime de haber saldım. Dedim hani bir çevrenizi bir yoklayın. Onlar da hani hocam hani yabancı dille çevrilmesi burada çok güzel işte satar falan diyorlar ya da eğitimlerinizin. Tamam hadi yapın, bulun bana birilerini. Çünkü o ayrı bir uzmanlık alanı. Tamam ben İngilizce biliyorum. Hatta diğer aslında benim profesyonelliğim yabancı dil eğitmeniyim. Ee, ama kitap, astroloji ve çeviri kısmına gelince daha o işe girmedim. Ama çok istiyorum. Ve astrolojinin aslında ben e, yanlış bilinmesi, işte biraz önce de onu konuşuyorduk mesela burcun ne soruları, bu soruların kalkacak ileride. Neden? Çünkü artık insanlar öğrenecek ki bu benim kitap cümlemdir. Hepimiz on iki burçtan oluşuyoruz. Sen ne sadece işte aslan, ne sadece kovasın. Hepimiz on iki burçtan oluşuyoruz. on iki burcun özelliklerini taşıyoruz. Sen doğduğun anda gökyüzündeki gezegenlerin konumuna göre şekil alan bir sistem var. Ama o sistemde bile hür iradeni kullanabilirsin. Haritanda bir şey görüyorsak illa o alacak anlamı yoktur. Ama tam tersi de geçerli. Haritanda çok güzel bir gösterge vardır. Harika bir potansiyelin vardır. Fakat onu da yapıp yapmamak gene senin hür iradende. Harita bize sadece ipuçları, olasılıkları verir. Ama eyleme geçecek olan insanın kendisidir. Ve evren eylemi alkışlar. O yüzden haritalar araç, onları yorumlayabilmek de önemli bir tabii ki durum. Bunu da yorumlayacak olan insanların bir kere hayatlarında önce kendi haritalarındaki her göstergeyi anlamış, deneyimlemiş ve çözmüş olmaları gerekiyor. Ki sana o bilgiyi aktarabilsin. Eğer eğitmen, astrolog, danışman kendi haritasındaki kadersel yolculuğunu, tekamül yolculuğunu, Merkür'ünü, Satürn'ünü anlamadıysa kalkıp onun karşısına gelen bir insana işte sen hayatta şu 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 sınavların var, şöyle şöyle yaparsan geçersin nasıl diyecek? Hani bu şuna benziyor yani sende olmayan bir şeyi karşı tarafa veremezsiniz. O yüzden en önemlisi de astroloji için benim umut ettiğim, ileride umarım astroloji daha belli bir deneyimden geçmiş insanların eğitmen olduğu ve insanların da bakış açısının daha güzel böyle değiştiği bir yere gelir.
Nazlı Hanım çok teşekkür ederiz. Çok keyifliydi sizinle.
Ben teşekkür ederim.
Farklı bir şekilde astroloji konuştuk bu sefer. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ederim. Bu arada bir de şöyle bir güzel izleyicilerimize güzellik yapalım istedim. Buradaki yayında en beğendikleri kısmı, yeri benim Nazlı Aypak YouTube kanalımdaki son videomun altına yorum olarak yazıp izleyicilerimizden bir kişiye elementsel check-up mini bir analiz yapacağım. Bir kişiye de adına özel imzalı yeni çıkan Astro yüz bir kitabımı hediye edeceğim.
Harika.
Bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için konuk olarak. Aynı zamanda böyle platformlarda bu konuları konuşmamıza da izin verdiğiniz için bizim için ayrı bir güzel oluyor. Bir sonraki programlarda da inşallah görüşmek üzere.
İnşallah. Teşekkürler. Sağ olun.